Devam ediyor. Efendim, kar yağışı nedeniyle ulaşıma kapatılan Diyarbakır Şanlıurfa yolu 5 saat sonra yeniden açılmıştı. Yağış kazaları da beraberinde getirdi. Yolcu otobüsü devrildi. Son durumu şimdi öğreneceğiz. Telefon hattımızda Demirören Haber Ajansı muhabiri Burak Emek var. Burak, büyük geçmiş olsun. Nedir bölgedeki son durum?
Evet Meltem Bozbeyoğlu, Diyarbakır Şanlıurfa Karayolu 20. kilometredeyiz. Kameraman arkadaşım Gıyasettin Tetik'le birlikte biz sabah saatlerinden itibaren bu yol üzerinde haber takibimizi sürdürüyoruz. Tabii yol 5 saatlik bir çalışmanın ardından açılmıştı. Onlarca araç yolda mahsur kalmıştı. Ekiplerin çalışması sonrasında o yol açılmıştı. Şimdi biz 20. kilometredeyiz ve otobüsün
Ekiplerin çalışması sonrasında o yol açılmıştı. Şimdi biz 20. kilometredeyiz ve otobüsün devrilmiş olduğu tam noktadayız. Şimdi kameraman arkadaşım Gıyasettin Tetik'ten rica edeceğim. O otobüsün düştüğü noktayı gösterecek. Hava sisli, yol buzlu ve yol açıldıktan sonra otobüs Diyarbakır'dan hareket etti İstanbul'a gitmek üzere. Tabi sürücü MFI bu noktaya geldiği sırada bilinmeyen bir nedenden dolayı direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu tam da bu noktaya otobüs düştü. Otobüs içerisinde 35 kişi vardı. 4'ü ağır olmak üzere 35 kişi için yoldan geçen araçların ihbarıyla bölgeye çok sayıda sağlık ekibi, AFAD, jandarma ve itfaiye ekibi sevk edildi ve yaralılar burada yapılan ilk müdahalenin ardından bölgedeki hastanelere kaldırıldı. Yol Şanlıurfa Diyarbakır Karayolu tekrardan bu saat itibariyle kapatıldı ve ekiplerin bu bölgede çalışması sürüyor. Biz de haber takibimizi sürdürüyoruz diyelim ve sözü haber merkezine bırakalım.
Evet, Burak'tan son bilgileri aldık. Büyük geçmiş olsun. Hakikaten dikkatli ve tedbirli olmakta fayda var. Efendim, Türkiye'nin doğusu kar altında ve kar